Nostalji Müzesi herkese merhaba. Ben Hakan Çelik. Sizlere geçmiş oyuncaklarımızı, çocukluk dönemimize ait oyuncakları tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere bin dokuz yüz seksen sonları ve doksan başlarında oldukça popüler olan, benim de çocukken çok oynadığım bir oyuncaktan bahsedeceğim. Yüzen bebek. Bakın, Çetinkaya Oyuncak Sanayi'nin ürettiği yüzen bebek. Hemen şöyle yazıyı da okuyabilirsiniz. İstanbul'daki bir oyuncak firmasında üretilmiş yüzen bebeklerimiz. Kimler bunlarla oynadı? Şöyle hemen gösterelim. Arkadan kuruyorsunuz. Bizim alanımız dar olduğu için fazla yüzdüremeyeceğiz ama bu şekilde suyun içerisinde yüzdürürdük. Banyolarımız için vazgeçilmezdi. Yazın leğenin içerisinde yüzdürürdük. Ben çocukken çok oynadım bununla. E, hatırlayan var mı bu oyuncağı? Anıları canlanan var mı? E, diğer videolarımızda sizlere birçok böyle eski oyuncakları hatırlatmaya çalıştık. Kara şimşeklerimizi, e, ondan sonra sevimli helikopterimizi. Böyle hem önden hem de arkadan da yüzebiliyordu. Evet. Hatırlatmamı istediğiniz bir oyuncak varsa yazabilirsiniz yorum kısmına. Elimden geldiğince sizlere hatırlatmaya çalışırım. Eğer varsa koleksiyonumuzda, müzemize, sergide. E, elimden geldiği kadar göstermeye çalışırım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu oyuncağı sizlere alan kişiye de bu videoyu gönderirseniz ve de çocukken oynadığınız, beraber oynadığınız arkadaşlarınıza bu videoyu gönderirseniz mutlu olurum. Hepinize teşekkür ediyorum. Ben oynamaya devam edeceğim. Oynamak isteyenler varsa müzemize bekleriz.